Evet değerli izleyenler, altıncı kampımızda iki tane takım yarışı yapacağız. Gökhan Bey, bu takımlar nasıl oluştu?
Evet, şimdi geçen senenin beş kişisiyle onlara destek olacak üç kişi ee, ikişer takım oluşturdular. Karma bir takım. üç dakikada yapmıştık.
Yani çaylaklarla takımdakiler,
Aynen öyle. Karma bir takım yaptık. Ee, ilk kampta üç dakikalık skor yapmışlardı. Bu kampta bakalım ne kadar iyiler çaylaklarla beraber, onu görelim diye.
yani altıncı kampa geldik. Herhalde bu süre artık iki dakikanın altına düşmesi gerekir diye düşünüyoruz.
Gerekir diye, evet.
Hedefimiz iki dakikanın altında mı olmak şu anda?
Şu an için evet, işin içinde çaylaklar da olduğu için iki dakikanın altı.
iki dakikanın altı yeterli. Evet. Evet değerli izleyenler, şimdi iki tane takım yarışı izleyeceğiz.
Timers ready. Contestants ready. fifteen seconds to warm up your saw. Hands on the wood. Get set. Go! dokuz doksan. Hadi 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 hadi. Hazırlan hazırlan hadi. Hazırlan, geç saplamalara, tamam. Geliyor Bülent. Hadi. elli yedi. Uzun. Uzun kullan Bülent. Uzun kullan. Çek kendine iyice. Boşuna güç sarf etme. Uzun kullan. Çek kendine. Çek kendine. Çek kendine. Kendine çek. Evet. İttir. Çek. Çek. Güzel. Çek. Çek. Uzun.
Uzun, uzun. Aferin Bülent. Aferin, uzun. Geliyor. Geliyor. Uzun. Devam, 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 devam. Devam, çek.
Evet Gökhan Bey, birinci takım iki buçukluk, iki buçuk dakikalık bir dereceyle tamamladı.
İki buçuk dakikada kesti. Evet.
Biraz analiz edelim yani kişilere göre nasıldır durum?
E, Stoksov İsmail'deydi. İsmail dokuz doksan on saniyede kesmiş. Normalde normalde e, altı saniyenin altı olması gerek.
Hedefimiz ne? altı saniyeyi hedefleyeceğiz, evet.
Evet. Buradan dört beş saniye kaybettik.
Nerede zaman kaybettik peki?
E, hem single buck'ta aslında hepsinde kaybettik. Yani
Yok yok, hani e, stock saw yaparken nerede hata yaptı ya da ne- neden uzadı bu kadar?
teste, ilk testereye ulaşması ve ağaca girmesiyle alakalı saniye kaybı var.
Kayıplar orada mı genelde?
Evet. E, ayrıca tam kütüğün ortasına geldiğinde rölanti devriyle alakalı bir bozukluk oldu. Orada da saniye kaybetti. En büyük sıkıntımız oralarda.
Evet, yani zaten üç saniyelik bir kayıp söz konusu diyorsunuz hedeflenen rakamdan.
Yani üç dört saniyelik evet bir kayıp var.
Evet, Hüseyin elli yedi saniyede tamamlamış.
Hüseyin underhand'i elli, elli yedide kırk yedide tamamlamış.
kırk yedi tamamladı.
Ee, bu da kötü. Kütüğü çok inceydi çünkü. Burada da herhalde bir otuzlarda bitirmesi gerekiyordu. on yedi saniyede buradan kaybımız var.
Bizim hedefimiz mi otuz burada?
Yani oradaki kütük için evet otuz saniye.
Evet.
Ee, Bülent single buck'ta bir kere takıldı.
Bülent.
Ee, sonlara doğru da nefesle alakalı problem olduğu için kırk yedi saniyede tamamladı. Burada da otuz saniyenin altı olması gerekiyor. Ee, ve en son standing block'ta da Seral'den beklenmeyecek bir performansla bir dakikada kesti. Ee, bunu da herhalde otuz beş kırklara çekersek iddialı bir takım oluşur.
Evet. Hala bir elli saniye fazlayız.
Fazlamız var evet hala.
Tamam, ikinci takımı görelim.
E, elli saniyeden fazlası var. Dünya Şampiyonası'na giderken orada beklentimiz bir on beş çünkü.
bir on beş. Yok, şu anda kamp için söylüyorum yani.
Şu an için evet iki dakikaya ulaşmamız gerek.
Evet.
Testereyi doğru düzgün ısıtmadın. on beş saniye ısıtma süresi var ya, o süreyi sonuna kadar kullanmalısın. Testereni herhangi bir şekilde çalışmama engeline karşı testereni ısıtmalısın kesinlikle. Çalıştırıp bırakma.
The warm-up is very important to see there are no chips in it. The chain is going well.
Çalıştırdığın anda ayrıca motorun içinde kalmış olan talaşı da atmış oluyorsun böylece. Zincir döndüğü için, tamam mı? Evet, takılmasını da engellersin.
And then you're sure the brake is not on it.
Ayrıca çalıştırdığında frenin aktif olup olmadığını da görüyorsun. Zincir dönüyor ya.
The start was pretty good.
İlk girişin fena değildi.
And the R P M was pretty good.
Devri fena tutturmadın. Hüseyin underhand'de nasıldı onu söyleyeyim.
It was fluent to begin with, but he was off balance.
Çok dengesiz yarıştın.
This was apparent when he went around and did his turn.
Dengesiz yarıştığının kanıtlarından bir tanesi dönüşünde kütüğün üstünden düştün. Altın kuralı unuttun. Altın kural, hiçbir zaman dar açıyla girme. Eğer kesmediğin yer kalırsa dönüşte sana çok fazla zamana mal olur. Onun için baktın aşağıda hala kesilecek yerler var. Oraları bitir, ondan sonra dön. Bir tur daha aşağıya çalışmış olsaydın çok daha fazla saniye kazancın olacaktı.
Start was good,
İlk girişin çok iyiydi.
but overall, he was only using his arms.
Ancak e, disiplinde sadece kollarını kullanıyorsun. Testereni açı vermen gerekiyor.
Very flat.
Testereni dümdüz kullandın. Çok kuvvetlisin, bunu görüyoruz. Bu kütüğü, bu kalınlıktaki kütüğü kesmek için evet kuvvete ihtiyaç var, onu görüyoruz sende.
But he should try use his whole legs, body, everything. And he,
Ama kollarını ve bütün vücudunu kullanmak zorundasın.
he will be less tired
Çok daha az yorulursun böylece ve çok daha hızlı bitirirsin.
and quicker finished.
Ve testerenin tamamını kullanmıyorsun.
Standing block. Yeah, it was nice and fluent. Looked pretty good. But
Baktığımızda dışarıdan genel olarak güzel görünüyor. Akıcı bir kesim gibi görünüyor. Ama daha dikkatli baktığımızda alt vuruşların özellikle çok düz, açısız giriyor.
bring it in.
Onun için biraz daha eğilmeli ve baltana açı vermelisin. Yukarı vuruşların mükemmel. Arkayı döndüğünde yukarı ve aşağı birer vuruş daha yapmış olsaydın, ondan sonra tepeden kırmaya çalışsaydın çok daha kolay olacaktı senin için.
But you know.
Ama sen zaten fark ettin hatanı.
Okay, very good.
Teşekkür ederiz. Bir alkışlayın takımı beyler. Contestants ready. fifteen seconds to warm up your saw.
Hands on the board. Get set. Go. on elli. Hızlı Alparslan hemen geliyor, hızlı. Çabuk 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 çabuk. Sen işine konsantre ol. Yeniden kesiyor. Yeniden kesiyor.
Geliyor.
bir elli yedi. Sok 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 saplamayı sok. Yağla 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 testereyi yağla. Yavaş.
Arabada da durdu, dinlendi.
Helal Jason. Hadi. Hadi Jason, indir onu.
Evet Gökhan Bey, ikinci takımın derecesi kaç?
üç sıfır sekiz.
üç sıfır sekiz, elli saniye daha kötü.
Başladığımız yere geri döndük. <laughs>
<laughs> İlk kampın olduğu yerdeyiz. Evet, nerede kaybettik burada?
E, Stoksov ilk arkadaşımız, çaylak arkadaşımız on bir saniyede kesti. Orada bir kere, evet, orada bir kere çok ciddi.
Biz dokuz doksana kötü derken o gene başlangıçta herhalde aynı şekilde.
Aynen öyle. Testereyi alıp ilk kütüğe vurma arasında çok ciddi va- vakit kaybetti. Ee, arkasından underhand'imiz çok kötü. bir sıfır yedi.
Bir önce kırk yediymiş, yani on üç saniye.
Hüseyin, Hüseyin kırk yedi saniyede yapmıştı. Burada evet, burada çok ciddi bir fark geldi.
on üç saniyelik bir kayıp var.
Ama Alparslan otuz üç saniye ile inanılmaz bir şey.
otuz üç saniye.
Derece bu. Alparslan'dan beklenmeyecek bir derece. otuz üç saniye.
Alparslan'ın şampiyonadaki puanları kaç?
İstediğimiz ee, bu buralarda.
O civarda.
otuz üç saniye, yani kırk yedi saniyeye göre geliştirmesi daha kolay bir derece ve Murat geçen sene Türkiye şampiyonu inanılmaz bir kesim yaptı. otuz sekiz saniye. Buradaki Serel normalde Serel, Serel'de geçti.
altmış saniye.
Yarısı kadar yaptı neredeyse.
Yarısı kadar. E, tabii orada da ciddi bir tasarruf var.
Evet.
Yani nereden bakarsanız altmış, evet, altmış iki saniyelik bir artı var.
Evet. otuz e, tabii yani burada burada çok ciddi bir şey var.
Pardon.
yirmi iki saniye.
otuz sekiz, yirmi iki saniye, evet.
yirmi iki saniyelik bir fark var.
yirmi iki saniyelik bir avantaj var.
Hı hı.
Evet, takımlar biraz daha yoğunlaşacak böyle. Tabii ilk defa bir araya gelen gruplar bunlar.
Bu, bu tabii ilk defa oluşuyoruz. Bir de e, yarışma testeresiyle yarışmıyorlar.
Yarışma baltasıyla yarışmıyorlar.
Yarışma baltasıyla yarışmıyorlar. Yarışma kütükleriyle yarışmıyorlar.
Tamam, yani bu şekilde bir şekilde
Evet, yani bu iki elli bakarsanız aslında bu bir buçuklara falan denk gelir.
yani yarışma testeresi ve baltasıyla çalışılırsa.
Evet. Evet.
Start for him with stock saw.
Sapı kaçırdın.
Start was not good.
En güzel yapabileceğin şekilde.
Missed the handle.
Ve testereyi o kadar yukarıdan aldın ki saniyeler saniyeler gitti boşa.
Took a long time to go down.
Ondan sonra da ağaca girmek için de, kütüğe girmek için de epeyce bir bekledin nereye gireceğim diye. Robot gibi olmalısın.
One time, that's enough.
Odaklanmış olmalısın. Dağılmadan her zaman yaptığın işi yapacaksın. Çok zor bir şey değil. Tamam.
Dancing too much, only focus.
Çok fazla hareket ediyorsun testerenin başında.
Take the saw, bang.
Ayakların vücudun oynuyor. Bir kere de girip kesip çıkacaksın. Hiç hareket etmeden, çok net. Zıt, bitti.
Only with the start, he was losing one till one point two seconds.
İlk girişte bir, bir buçuk saniye falan kaybettin zaten.
Okay, underhand.
mister Casper.
Shocking is all I can say. Terrible.
Hayatımda daha kötüsünü görmedim. Berbat, Allah cezanı versin Casper diyor.
Yarışma olduğu zaman sana söylenen her şeyi unuttun.
It's coming from the side.
Balta sağından solundan çıkıyor.
Twisted.
Özellikle sol tarafından çıktı hep.
I don't know how you do it.
Bunu nasıl yaptın bilemiyoruz.
Your legs are bent. You're, you're looking, you're looking here.
Bacakların kırıldı, büküldü. Sağına baktın, soluna baktın. Sana ne öğrettiysek her şeyin tersini yaptın.
Casper.
Tebrik ediyoruz Casper, daha ne diyelim.
Bravo. And you're forward. There's no weight on your heels.
Şeyden kaynaklanıyor abi. Çoktandır yapmamaktan kaynaklanıyor.
Ön tarafa ö-, ön tarafa kesim yaparken parmaklarının ucuna bastın.
Bir nevi resmen unutmuşuz yani.
Ayaklarını tam sabit basmalısın.
Thank you, Casper.
Peki.
Teşekkür ederiz Casper.
Ben teşekkür ederim.
Now, Mister Singlebuck. The time was good. Yes.
Zamanlaman iyi.
But the technique is not good.
Teknik kötü.
He's fast, he's very strong,
Çok kuvvetlisin.
but he don't, don't use the whole saw.
Kaslarına güveniyorsun. Ama testerenin tamamını kullanmıyorsun.
He's wild.
Çıldırıyorsun. Nefes falan almadın.
Get, get that in control, not to be wild, only quick.
Aldın mı? Senin kontrolünde olmalı testere.
Using the whole saw,
Bütün testereyi kullanmalısın ve ne yaptığını bilmelisin.
and he will be like this five seconds quicker.
Söylediklerimizi yaparsan beş saniye daha hızlanırsın. Yapmazsan böyle takılır gidersin Alparslan.
Yeah, it's a shame, because he is big, he can use the whole saw, no problem.
Senin için çok üzülüyoruz. Böyle olmaman gerekiyor Alparslan.
But he cannot use the whole saw.
Oturup akşamları uyuyamıyoruz, ağlıyoruz Alparslan diyor. Senin çok daha iyi yapman gerekiyor bu işleri Alparslan. Hepimizden irisin sen. Şu kampın üç kişisini toplasan ancak senin kadar ediyor cüssü olarak Alparslan. Böyle yapmamalısın Alparslan diyor.
Overall, it was a pretty good performance, but
Toplamda çok iyi bir performanstı.
two mistakes for me.
İki hata, sadece iki hata söyleyebilirim.
Top hit, wild still. Couple of mishits.
Yukarı vuruşların hala biraz çılgınca, çok kontrollü değil. Bir iki tane kaçırdın.
Just slow it down a little bit and just deliver it perfectly.
Biraz daha yavaşlayıp daha düzgün vurabilirsin.
Yep. And of course, the final mistake you made was when you were driving your log, you were driving the far wood before you drove the near wood.
Temel kurallardan bir tanesi bu. Normalde kütüğü keserken size yakın tarafından kesmelisiniz.
Always, always your near wood.
Uzaktan değil, yakından kesin. Standing blokta kütüğü keserken size yakın tarafından kesin her zaman. Ve kopacak mı kopmayacak mı oradan yoklamaya başlayın. Oradan kırılıp kırılmayacağını gördüğünüz anda kopartacağınızı zaten anlarsınız. Vurup indiriyorsunuz. Uzaktan başlamak her zaman dezavantaj.
Other than that, very good, lads.
Değerli izleyenler, altıncı kampı da sonlandırdık. Stihl Timbersports Dünya Şampiyonası'na artık yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Öncelikle Türkiye Şampiyonası var. Hazırlıklar ne aşamada Gökhan Bey, bu sene mutlu muyuz?
Hala yavaş gidiyoruz ama hızlanacağız.
Yani Türkiye Şampiyonası'ndan sonra mı olacak bu?
Ee, Türkiye Şampiyonası'na kadar bir kampımız daha var. Yarın arkadaşları iyice bir ezeceğiz. Ee, bir kampımız daha kaldı.
Kameralar karşısında olmayacak işkence kısmı diyorsunuz.
Kameralar karşısında olmayacaktır. Ee, yarın da ağır bir kamp geçirecekler. Ondan sonra bir kampımız kalıyor. O kamp da çok ciddi geçecek. Buna bu sefer kameralar da şahit olacak.
<laughs> Şahit olacak.
Ee, bu kamptan sonra da zaten Türkiye Şampiyonası ve arkası çok daha ağır kamplar bizi bekliyor.
Evet, artık bundan sonraki kamplar dört güne çıkıyor.
Şaka yok yani.
<laughs> Şaka yok. Evet değerli izleyenler, bir programımızın daha sonuna geldik. Ee, bir sonraki hafta yine cumartesi aynı saatte tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.